Arkadaşlar bugün sizlerle video çekeceğiz. Bugün Melon, Pumpkin, Corn, Apple, Cactus, Tomato var. Melon. Tan Enes için tanıtıyorum. Enes. Bu Melon. Merhaba İsmail Yılmaz. seksen yedi takipçim var. Bu da Pumpkin. Sadece buradaki karakterleri tanıtıyorum. Bu Corn. Bu Apple. Bu Cactus. Bu Tomato. Şimdi ben bunları bir şey yapacağım. Enes, bu görsel sana özel. Bu sadece sen bilirsin. Tabi bazı kişiler de bilir. Ya Apple git. Şimdi bir gün çoban gezermiş. Sonra Allah, Bismillah diye bir çubuk saplanmış. Ya pardon, burada değil ya. Ayıp ayıp. Dur aklım şey. Kafasını saplayalım ha. Tamam şöyle plak. Bu arada videoyu küçükler izlemesin. on yaş altı izlesin. Yani ben on yaşındayım. on yaşın on yaş on yaş olur ama on bir yaş olur da on iki dokuz yaş olmaz. Abo öldüm. Tamam. Hmm, buradan silah seçelim. Burada uzaylı silah. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Dın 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 dın. Böyle. Burada kek var. Allah. Kek gitti. Dur. Enes senin için kanka bu. Burayı Buğra ile Enes bilir. Herkes bilir ama ne? Niye Enes bilir falan diyor. Yani nereden biliyorum? Belki herkes bilir ama ne? Tamam, Frenzy modu yaptık. Evet. Bu Enes olsun, Melon. Enes diye sayalım. Şurada da Buğra olsun. Üstlerini giydirelim, daha çok benzesin. İkidir. Ee, şimdi bu Enes olsun. Şöyle şapka takalım. Biraz shirt, short, şuna takalım. Ve ayakkabı takalım. Buğra'yı takalım.
Bir osuruk maskesi. Bunun adı osuruk maskesi. Bana ne bana ne. Alırsan al zaten Melon. Enes bence sen de bu oyunu yükle kanka. Ee, Ahmet Bilal sen de yükle. Erdem sen de. Ve Tuna. Tuna yükledi zaten. Niye Tuna'yı diyorsam. Bir tane ayakkabı giyeceğim. Bir tanesini giyince şey oluyor ki. Of, çok yakışmadım ama. Tamam bu Buğra olsun. Oğlum maçta neden ama şapka olur ki? Aynen. Enes gibi giyinsin. Bak mız corn arkadaşlar, corn şeydir. Sakın karıştırmayın. Corn Buğra yani şu mısır kafalı. Bu videoyu yeni izleyenler için söyleyeyim. Hazır biraz fark yapalım ama çok benzedi Enes'le. Ama ikisinin saçı da sarı ki. Bu dünyadaki en mutlu ya ya da bu bot giysin, anlaşalım. Anlayalım. Böyle pantolon giysin. Biraz havali kopak olsun. Hakem de şu olsun. Abi ya. Hakem de şu olsun. Hakem bu. Ya bana ne? Hakem bu. Hiç kimse karışamaz hakeme. Abi hep bu yerleri ya. Neyse. Tamam bu tavşan. Ağzından belli. Ya bıyık takmışım. Ha tamam. Şimdi ikisi sağda oğlum. Bu kale dünyanın en küçük kalesi de olabilir. Ha. Oğlum böyle daha çok küçük oldu ha. Tamam neyse. Ya daha küçük değil de. Küçük oldu yine de. Maç başladı. A ha. Maç başladı. El. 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 Penaltı. Ceza sahasında. Abi. Osurup duruyor. Evet. Bakalım gol atabilecek mi? Puh. Atamadı. Buğra attı yüz. Bir şey yok. Toptan faul yok. Puh. Ne yapıyor? Gol. Enes Buğra'ya şu an yeniyor. bir sıfır. Enes yerine geç. Osuruk bu. Buğra, Enes yerde yatıyor. Buğra da yatıyor. Niye oğlum yerde açık mısın? Ne yapıyorsun? Attı. Hop hop oynadı. Hop. Hop hop. Korn vurdu. Yani Buğra vurdu. Sonra bir daha vurdu. Adamın gıcı, Enes'in gıcığı çıkmıştı. Sonra vurdu Buğra direkt sekti. Kale tuttu. Arkadaşlar tuttu. Siz de gördünüz.
Öldü çocuk. Hemen şuna iğne yapmam lazım. Ya da bunların ikisini de ölümsüzlük iğnesi yapayım. Uğraşamam şimdi böyle iğnelerle. Ölümsüzlük iğnesi. İğneleri tanıttım. Sesim çıkmamış. Ana bacı sövdüm. Çok da sövmedim. Sövmem ki ben. Bunu da ölüm. Bu ölmüş zaten. Evet, Buğra attı topu. Devam ediyordu. Kalesine gidiyordu. Buğra hemen tuttu vurdu. Enes vurdu. Buğra tuttu. Buğra at. Kaç dakika? altı dakika. Enes topu tuttu. Enes mal mısın kardeşim, tut. Bıraktı. Gol oldu. Enes yeniyor. Şu an iki sıfır. Buğra artık yeter dedi. Topu aldı ve vurdu. El. Ama ceza sahasında değil bu sefer. Enes kendi kalesine gol attı. Enes ben Enes yapamadı. Hakem bu arada tavşan. Hop bir iki bir oluyordu. Evet. Melon ay pardon. Enes gidiyordu. Önüne hemen Buğra çıktı. El. Ceza sahasında. Buğra üç tane daha el yaparsa sarı kart. Hop. Penaltı sayılmasın dedi. Çünkü çok oldu. Enes tam vuracakken yanlışlıkla arkasına attı. El oldu yine. Bu ne oğlum? İkide bir el mi olacak? Hop.
Yiğit.
Enes vururken yine
Bir tane soda istiyor musun?
istedim. Yine gol attı. üç bir. otuz bir. Artık Buğra yeter dedi. Ultimate açtı. Çum. Çum diye vurdu. doksandan gol. iki bir üç iki. Şimdi vurdu. Hop vurdu. Oradan da faul, penaltı. Enes hızlı bir heyecanlarla Buğra bir vurdu. Evet. Sonra top gitti. Çat diye sekti. Gol oldu. üç üç. Merhaba Enes oha diyor. Şaşırıyor. Top yanlışlıkla bıraktı. Buğra atıyordu. El oldu. Dün Enes kaç dakika? Enes vurdu topu, hop. Buğra onu faul yapacaktı ama kendi kendisi faul yaptı. Faul yaptı. Bir an vurdu Buğra. Top geldi, sekti. Enes'e vurdu.
Tamam. Hangisi?
Şunu
O fazla biliyor musun?
Ya biraz daha koyayım, gel. Koyayım.
Çok az koy ama ben çok az koydum ona. Tamam tamam oo. Tamam.
Evet. Abişime fedakarlık yaptım.
Enes artık sinirlendi. Bu Enes vurdu. Buğra tutmadı. El oldu. Gol yok. El. Hakem Enes'e diyor ki gol mü olsun penaltı mı? Enes gol olsun dedi ve gol sayılıyor. Aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Neyse. Buğra artık o da sinirleniyor. Oğlum buna herkes sinirleniyor. Oğlum, Buğra artık çıkamıyor lan, çıkamıyor. Harbi çıkamıyor. Neden böyle? Heh, başla. Gitme işte şu kalenin içine. Kale gıcık, bırak. Soda içiyorum birazcık. O yüzden bir ara konuşabilirim. Buğra başlattı. Buğra vurdu. Enes tuttu. Top gidiyor. Direkten döndü. Enes'in kafasına geldi. Enes'in kafası acıdı. Buğra tam vuracakken Enes topu tuttu. Sonra Enes vurdu. Şu an dört üç müydü? Yok, üç üç. E, gol oldu. dört üç. Buğra sinirlendi. beş üç pardon. Enes gol attı. Buğra çok güzel gol attı. Enes tuttu ama ona sekip gol oldu. dört beş. Enes başlattı, yanlışlıkla önüne saldı yine. Hop tuttu, sonra hop diye saldı. Buğra yoksa gol olmayacak, olacak mıydı? Olmadı. De Bak ben şimdi hatırladım. Yanlış yaptım. Ceza sahasında el yapılıyordu. Ceza sahasında olmadığında el yapıl yapılıyor. El oluyordu. O yüzden Buğra özür diliyorum bu videoyu izliyorsan kanka. Bunun da bir penaltı hakkı var. Bu da bir bunun da bir penaltı. Buğra penaltı hakkı kazandı. Çünkü ona çok kötü bir hata oldu. Çok kötü bir şey oldu. Botlar çok iyi vurduğu için bir dakika sodamdan bir yudum alayım. Ve golü attı. Giderken direğe sekti. Bir daha attı. Enes de direğe çarparken bir an top gel yere vurdu. Gidip gol oldu. beş beş devam ediyordu. Ve hop havadan vurdu. Bu yine yanlış vurdu. Buğra sonra puh diye vurdu ama dışarı çıktı. Tavşan hakem onları topu lan niye attınız? Bu arada tavşan hakem olmasın. Ali Ali dayı olsun. Ali dayıyı Enes Buğra bilir.
Bizim okulda, okulun yan tarafında bir de gıcık dayı var. Topu niye atıyorsunuz diye. Ama üzülüyorum adama. Şort, bizimkiler böyle aslı elbiseleri sallıyor. Üzülüyorum. Hop vurdu yine. Enes yine tuttu, tutamadı. altı beş. Maç bitti mi? Son bir dakika. Bu diye vurdu. Top uzaya uçtu. O topu almayı elinden ben. Kazanan kimse. Kazananı siz seçeceksiniz. Buğra mı? Enes mi? Buğra mı? Enes mi? Şu anlık Buğra yendi. Ama yorumlarda kim daha kim yendi derse o kişi tam yenecek. Yorumları açık, açık yapacağım bu arada. Bakın Granny videom yükleniyor. Videomuz burada kadar. Sizi seviyorum. Bay bay.